Düzce Üniversitesi tarafından hayata geçirilen ve kişisel gelişime önemli katkılar sunan Açık Ders Uygulamasının 12.sinde Kadın İş ve Serbest Zamanın Toplumsal Yanı anlatıldı. Mehmet Akif Eğitim ve Kültür Merkezi, Mehmet Akif Ersoy Eğitim ve Kültür Merkezi İstiklal Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen ve Düzce Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Sosyoloji Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Metin Kılıç'ın bilgi ve deneyimlerini paylaştığı etkinliğe Fen Edebiyat Fakültesi Dekan Yardımcıları Doçent Doktor Emrah Evren Kara, Doktor Öğretim Üyesi Aysun Aydın, öğretim elemanları, davetli misafirler ve öğrenciler katılım sağladı. Ülkemizde kadın istihdamının düşük olduğunu vurgulayarak sözlerine başlayan Doçent Doktor Metin Kılıç, kadınların problemlerinin ülkemizin genel, ekonomik ve sosyal problemlerinden bağımsız düşünülemeyeceğini, bilakis kadınların yaşadıkları sorunlarda kaydedilecek ilerlemelerin ülkemizin temel sorunlarının çözülmesinde önemli paya sahip olduğunu ifade etti.
Hatta 26 Medeni Kanun'la birlikte kadının iş gücü piyasasına girmesi yasal olarak kabul edilmiştir. Onun da ötesinde 1927 yılında sanayi sayımlarında çalışan popülasyona bakıldığında bu popülasyonun içerisinde kadınların çalışma oranının %23 dolaylarında olduğu gözükmektedir. Bu oran bize neyi göstermektedir? Sanayide çalışan 150 bin kişi içerisinde %23'lük bir oran ciddi bir rakamdır. Ama Dünya Savaşı'ndan çıkmış olan bir ulus için erkek popülasyonun olmadığı bir toplumsal yapı için çok da göz önünde tutulacak bir rakam değildir bu anlamda. Şimdi 26 Medeni Kanun'dan bahsettim. Kadınlara çalışma hakkı verilmiştir diye toplumda. Ama göz ardı etmememiz gereken bir gerçeklik de yatmaktadır bunun içinde. Nasıl bir gerçektir? Kadınların çalışması toplumsal yaşamda 1990 yılına kadar Türkiye'de ne yazık ki eşinin, kocasının izni, rızası olarak çalışmakla sorumludur. Yani 1990 yılına kadar biz ülkemizde kadınların çalışma iş gücüne katılmasını öncelleriz. Ama bu çalışma hayatına katılırken de eşin rızası olmadan çalışma meşru, hukuksal değildir. Eşinin rızası olmadan çalışma durumu içerisine giren kadının mahkeme süreci de açıktır. Mahkemeye gittiği takdirde aile mahkemesi bu anlamda kadının çalışmasına aile bütünlüğü bozmadığı noktada çalışabilirlik uygun görür ise Türkiye'de 90'lı yıllara kadar kadının çalışması söz konusudur. Zaten bu süreçte bir kadın mahkemeye gidiyor ise mahkemeye gittiğinde kadının aile bütünlüğünden bahsetmek çok da kolay olmayacak bir durumdur. Yani bir ironik bir durumdur. 1990 yılında Medeni Kanun'un 159. maddesi kaldırılmıştır. Nasıl kaldırılmıştır? İstanbul'da 5000 tane imza toplanarak feministlerin ortaya koyduğu çaba sonucunda kaldırılmıştır. Burada bir eşitlikten bahsedemeyiz bu durumda. Biz Türkiye'de 1927 yılından başlayarak kadının istihdamı noktasında günümüze kadar çok yoğun hukuksal çabalar sarf ettik.
Dünyada kadının ücretli iş gücüne katılması İkinci Dünya Savaşı sonrasında gerçekleşir yoğun olarak. Bizde de İkinci Dünya Savaşı sonrasında tarım dışında çalışma alanlarına aktif olarak kadınların katılması söz konusudur. Ama şunu göz ardı etmemek lazım. Dünyada da Türkiye'de de kadının istihdamı çalışması noktasında kadınlara özgü mesleklerin, rollerin biçilmesi de söz konusudur. Bu anlamda ücretsiz ev işi de çalışan kadınların çalışmasının toplumsal bir varlık öğe olarak görülmemesinin yanında kadının çalışması noktasında da belli alanlarda çalıştırılmasıyla sınırlandırılmış bir toplumsal yapıya, değerlere haiziz.